Şimdi eğitimimize bir örnek yaparak devam etmek istiyorum. Çünkü anlattığım şeyler biraz havada kalıyor. Örnek yapılmadığı zaman tam manası kurulamıyor. Örnek yaparaktan bu işin daha iyi algılanacağını düşünüyorum. Evet, öncelikli olarak çalışmamıza birden fazla dosya atabiliyoruz. Müzik dosyalarını birleştirebiliyoruz. Zaten montajın tekniği bu. Zaten montajın manası orada karşımıza çıkıyor. Şimdi dosyalarımızı nereden atıyoruz? Bakın burada Open File bölümünden herhangi dosyaları burada gördüğünüz gibi ses örnekleri mevcut. Envai çeşit ses dosyalarını alabiliyoruz. Hatta videolardaki sesi dahi alabiliyoruz. Şimdi ses dosyalarını aldıktan sonra bakın bunları ben sileyim isterseniz. Bir vokal sesimiz var. Bir de altta çalacağımız fon sesimiz, enstrümantal müziğimiz var. Bunları atarken Audition kendisini 48.000 örneklemeye tabi tuttuğumuz için görüntü eğer ses 48.000 örneklemenin farkında farklı bir örneklemeye sahipse 48.000'e atıyor ve nokta wav olarak dönüştürüyor. Bunu niçin yapıyor? Sesi rahat çalıştırmak, 2. Kaliteyi sabit tutmak için yapıyor. Çünkü 48.000'deki sesi 48.000'e dönüştürmesi gerekiyor. Fon müziğimizi buraya atıyorum. Oynatıyorum. Gördüğünüz gibi fon müziğimiz çalıyor. Durduruyorum ve 48.000 Hz'lik sesimizi de buraya atıyorum. Ve burada çalışıyor. Bunların kendisi mi dönüştürdü? Evet, kendisi dönüştürdü. Çünkü biz bunu böyle attığımız zaman diyor ki bu örnekleme oranı, yani bu dosyadaki örnekleme oranı sizin oturumunuzdaki projenizde açmış olduğunuz örnekleme oranından farklıdır, uymuyor. Bunu ne yapacağız? Biz dönüştüreceğiz diyor. Convert edeceğiz ve yeni bir dosya olarak kopyalayacağız. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Evet, ediyorum. Ediyorum dedikten sonra bakın convert ediyor. Converting yapıyor. Converting yaptığı zaman 48.000'e dönüştürüyor. Bu. Ama biz dediğim gibi zaten dönüştürmüş var. Ki zaten onu da dönüştürdü ama niye sildim bilmiyorum. Evet. Bu şekilde. Gerçi koydum. Evet, doğru. Şimdi alt tuşuna basıp tekerleği yukarı aşağı hareket ettirdiğimiz zaman bu şekilde işlem yapılıyor. Aynı şekilde bu bölümden de hareket ettirebiliyoruz. Kontrol tuşuna basıp hareket ettirdiğimiz zaman Hareket sağlanıyor. Yine aynı şekilde bu şekilde hareket sağlanıyor. Kontrol tuşuna basıp hareket ettiğimiz zaman. Şimdi sesimizde burada belli bir takım gereksiz kısımlar var. Bu gereksiz kısımları Razor aracımızı elimize alıp daha sonra buraya tıklayıp silebiliriz. Veya bunun daha basit bir yöntemi eğer baştaysa şu şekilde kısaltabiliyoruz. Şimdi yapacağım olay şu. Müzik girecek. Bir miktar bekledikten sonra müzik biraz kısılacak. Ses girecek. Sonra ses bittiği zaman da yer yer inişler çıkışlar olacak müzikte ve ses kısılacak vesaire. Bu şekilde montajı yapacağım. Şimdi bir miktar müzik girsin diyorum. Yaklaşık 10 saniye bir intro olsun. Evet. İlk baştan başladık. 10 saniyelik bir intro veriyorum. 10 saniyeye V aracımızı alıyorum. Tabi burada şuna da dikkat edebiliriz. Müziğin vuruş sayısının bittiği yerden başlattığım zaman daha güzel bir oturma sağlanır. Mesela burada yarım kaldı. Evet. Tam şurada. Tam burada neye girmeden, bakın ney var burada. O neye girmeden buraya alıyorum. Aldıktan sonra şurada iki tane çizgi görüyorsunuz. Birisi volüm çizgisi, birisi de panorama çizgisi. Volüm ve panoramayı anlatmıştık. Bu arada panorama değerini sıfırlamam gerekiyor. Bunu da sıfırlayayım. Ne yapıyoruz? Düşürmüştük. Sola sağa olmayacak. Tam ortada yer alacak. Ses tam iki kanalın ortasında yer alacak ve ses seviyesi sıfır olacak. Yani normal kalitede, normal desibel oranında olacak. Evet. Şimdi buradan tam girişte acaba nasıl giriyor bakalım.
Bu duygunun faili meçhul. Meşgul eden bir histen öte gidemeyecek kadar beride.
Fena olmamış fakat bir eksiklik var. Nedir o eksiklik? Ses çok yüksek. Bu sesin biraz daha aşağıya indirilmesi lazım. Bu sesi biraz aşağı indirmek için sesi iki tane drag noktası keyframe koyuyorum. Bu keyframe bunun sıfır noktasında kalmasını, bu keyframe'de biraz alta indirdiğimiz zaman ikisinin arasında geçişi sağlayacak. Bakın şu şekilde indiriyorum. Nereye kadar indiriyorum? Sesi ön plana çıkartıncaya kadar. Şimdi bakın.
Bu duygunun faili meçhul. Meşgul eden bir histen öte gidemeyecek kadar beride. Neticesi ulaşılamayacak bir dağ kadar ötededir. Yağmurların toprakla dansı gibi miskin, halim aynasından yansıyan aşk kadar tazedir.
Evet. Gördüğünüz gibi ses ön plana çıktı.
Yine az artırıp azaltma tamamıyla kulağınıza kalmış bir şey. Bir de mevzularda aralık verilmemiş. Mevzular değişirken, yeni bir paragrafa geçirirken boşluk bırakabiliriz.
Ötedekidir beklediğim, sabır, ne olur bırakma beni.
Bakın burada yeni bir paragrafa geçiyor. Fakat boşluk verilmiş ama orada güzel bir ses çıkışı olsa çok daha iyi olacaktır. Hemen geliyorum buradan Razor aracımı alıyorum veya Razor aracımın kısa yol tuşu ne? R. R'ye basıyorum ve bunu bu şekilde atıyorum. R'ye bir defa daha basarsanız ikisini birden, tamamını birden siliyor. R'ye bir kez basıyorum. Yetiyor bir kez basmam. Sonra V'ye basıyorum. Bir miktar boşluk vereceğim. Evet.
Ardında yatan doğru.
Tam burada bir çıkış vermem gerekiyor. Yani müzik çıkacak, sonra geri inecek. İki tane durak noktası koyuyorum. Hangi çizgiye? Sarı çizgiye. İki tane daha durak noktası koyuyorum. Yani toplam 4 durak noktası koyuyorum ve bunu sıfıra çekiyorum. Normalde düşüktü. Şimdi sıfıra çekiyorum. Hatta tam şunu şöyle şurada, bu arada oynatma yaptım. Geri Ctrl Z'ye basıyorum. Noktayı oynatacağıma klimi oynattım. Evet. Şimdi
Yatan doğru.
çok sert bir çıkış oldu. Biraz daha esnetebilirim.
Ardında yatan doğru. Sabır, ne olur bırakma beni. Sen benim Allah'tan sonraki en büyük dostum, yanımdan eksik etmek istemediğim en itaatkar bineğimsin.
Böylelikle daha güzel bir işlem yapmış oldum.
Daha
Bu şekilde devam ediyor. Aynı işlemleri bu aralara da yapabilirsiniz.
sahip olduklarım mı neler diyorsun? Aslında yıllardır içimi ve dışımı kene gibi kemiren bir
Yine aynı şekilde bunu da buraya yapabiliriz. Mesela yapalım. Ne yapıyorduk? R'ye basıyorduk. R'ye bastıktan sonra V'ye basıyoruz. Sonra geliyoruz buraya iki tane durak noktası koyuyoruz. Sonra bir tane daha durak noktası koyuyoruz. Hop, sıfıra çekiyoruz. Bir tane daha sıfıra çektik. Evet.
neler diyorsun? Aslında yıllardır içimi ve dışımı kene gibi kemiren bir enem var. Sadece kendimi düşünmekteyim. Aklsızların ilacı. Düşünüyorum da sen olmasaydın bu geçici hayat nasıl yaşanırdı?
Evet, şimdi sona geldik. Sondaki şu kısım, gereksiz kısmını siliyorum. Ve artık ondan sonra yine çıkışı veriyorum. Çıkışı sıfıra getiriyorum. Evet. Biraz beriden alalım.
İlacı. Düşünüyorum da sen olmasaydın bu geçici hayat nasıl yaşanırdı?
Evet. Şimdi sesi bir an diye pat bu kadar beklemeyeceğiz tabii ki. Bir an şöyle yaptığımız zaman da bir anda pat diye de bitmeyecek. Yani şöyle.
Bakın bir anda pat diye gitmeyecek. Biraz aşağı doğru ses gidecek. Fade out efekti dediğimiz efekti koyacağız. Bu işlemi de buradan verebilirsiniz. Fade out efektinin şiddetini yani fiziksel grafiğini de buradan belirleyebiliyorsunuz. Sürükle bırak metoduyla. Evet, şöyle yapıyorum. Hafif bir şekilde gitsin. Böyle yavaş yavaş ne oluyor? Artık iniyor. Evet. Bunu yaptıktan sonra T'ye basıyoruz. T, Time Selection aracımız. Time Selection aracımızda bütün klibin zamanının kısıtlanacak şekilde seçiyorum. Seçimi yaptıktan sonra sağ klik yapıyorum. Export Mixdown. Mixdown Save into New File. Export Mixdown. İkisi de aynı kapıya çıkıyor ama bir tanesi direkt prompt pencereyi karşınıza çıkartıyor ve bir dosya olarak kaydetmenizi sağlıyor. Evet, bu işlemi yapan zannediyorum şuydu. Hayır, yanılmışım. Diğeriydi. Bu direkt böyle bir çıktı veriyor ve bu çıktıyı waveform olarak karşımıza çıkartıyor.
Sahip olduklarım mı neler diyorsun? Aslında yıllardır içimi ve dışımı kene gibi kemiren bir enem var. Görmek istemediler. Aslında görmek istememeyi istediler. Düşünüyorum da sen olmasaydın
Evet. Bu şekilde projemizi bir mixdown yaptık. Fakat bu kaydedildi mi? Kaydedilmedi. Nereden anlıyoruz? Şuradaki asterisk'ten, yıldızdan anlıyoruz. Ctrl S'ye bastığımız zaman kaydedeceğimiz dosyanın formatını, kaydedeceğimiz dosyanın ismini, kaydedeceğimiz dosyanın yerini seçebiliyoruz. MP3 olarak kaydetmek istiyorum ve dosyamı desktop'a kaydedeceğim. Yani masa üstüne kaydedeceğim. OK butonuna basıyorum. Diyor ki kardeşim MP3'e çevirdiğin zaman seste belli kısımlar sıkıştırılır ve belli frekanslar yok edilir. Bunu gerçekten istiyor musun? Evet istiyorum. Sıkıştırma yapmadan nasıl taşıma yapacağım rahat bir şekilde? Evet, bunu kaydettim ve dosyam karşımıza çıktı. Bakın proje 2 mixdown diye play'e basıyorum.
gönlüm sahip olmadı.
Daha önceden kalmış olan bir şey var. Ondan dolayı öyle bir ilk baştaki bir çizgi çıktı. Evet, şu anda müziğimiz rahat bir şekilde çalıyor.
Bu duygunun faili meçhul. Meşgul eden bir histen öte gidemeyecek kadar beride, neticesi ulaşılamayacak bir dağ kadar ötededir. Ben bir sanatkar, ilmini insanlığa adayan bir piri reis olmak istiyorum.
Evet, böylelikle işlemi rahat bir şekilde yaptık.